Sayın MÜSİAD Başkanı, değerli konuklar, yurt dışından gelen kıymetli misafirler, İstanbul'un ve Türkiye'nin geliştirdiği, Türkiye'nin geleceği gençler, hepinizi saygıyla selamlarım. Bizim meyvelerimiz olgunlaştı, düşmek üzere. Ama yeni ağaçlar, yeni meyveler görüyorum. O da güzel bir şey. Tabii geçmişten tecrübe, raflardaki kitaplar gibi zaman zaman içini açıp okuduğunuz zaman neler olmuş, neler gitmiş, zafer nasıl kazanılmış gibi bir anı olsa gerek. Bizim size anlatacaklarımız da belki biraz eskimiş olsa da anı olarak hatıralarınıza kalsın. Belki bir yerde lazım olur. Demin bir arkadaşım burada bana söyledi, Karadeniz Ereğlisi'nden geldi. Sizin gelmiş misafirimiz aynı zamanda. İran'a giderken yanımda oturmuş. Demiş ki bana, abi ben demir satıyorum, ne dersin? İmalata geç demişim adama. Diyor ki Allah razı olsun, o günden bugüne imalat yapıyorum. Şimdi dedim ki yenilemeye geç. Kendimizi hep zaman yenilememiz lazım. İşimizi de yenilememiz lazım. Pazarı da yenilememiz lazım. Ama biz bir zaman gelip ihtiyarladıkça, yaşlandıkça hep en iyi bildiği, en doğru bildiğimizi zannederiz. Hayır, gençlere de şans vermemiz lazım. Ne kadar doğru bilmeseler bile, doğru biliyorlar demiyorum, tecrübe eksikliğinden olacak. Doğru bilmeseler bile işe heyecan katacaklar, yenilik katacaklardır. Onun için gençlerimizi hem yanımızda hem Ahmet Bey'in de bahsettiği gibi hem işimizde hem de uzaktan takip ederek iş hayatına alıştırmamız gerek ülkemiz için, gerek kendimiz için, gerek işimizin devamlılığını sağlamak için önemli. Avrupa'da şirketlere bakarsınız, 1700'lerde, 1800'lerde kurulmuş. Türkiye'de bir tane bir lokum şirketimiz var. 1700'lere, 1800'lere giden. Çok uzun şirket kurulmuş, yaşayan yaşlı şirketlerimiz yok. Bu belki kültürel tutumumuz veyahut da ailesel, bireysel hareket edişimizden dolayı olabilir. Türkiye'deki ortaklık anlayışı, ortaklık bilgisi Avrupa'daki kadar gelişmemiş. Maalesef Almanya'da, İngiltere'de, yurt dışında gelişen ortaklık bilgileri veyahut da ortaklık anlayışı Türkiye'de yok. Bireysel şirketlerimiz var, hepsi aile şirketleri. Bugün yabancıların ortak olduğu büyük bir şirket Türkiye'de yok.
Bu çeşitli sebeplerden olabilir. Gerek finansımızın olmayışı, gerek kültürümüzün olmayışı, ortaklık kültürümüzün gelişmesi, gerekse önümüzde bir örneğin olmayışından da olabilir. Ama inşallah ben ümit ediyorum ki şu anda da tabii biz onu açtık, uluslararası ortaklıklar yapıyoruz. İşte buradaki örneklerimizde de var. Uluslararası ortaklıklar yapıyoruz ve Türkiye'de de ortaklıklarımızı miktar ve nitelik ve niceliğini değiştirerek inşallah iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. Ben risk ve rızk meselesinde size bir hikaye anlatmak istiyorum. Anekdot olsun. 1960'ların başında Almanya'ya giden gönderilen Türkler zaman içerisinde İslamiyetlerini yaşamak, İslami adet ve örflerini devam ettirmek için kurbanda kurban keserler. Türklerin komşusu olan bir Alman da der ki, ya biz de keselim. Hanımı der ki Alman'a, ya sen bu işi beceremezsin. Sen Müslümanların işine niye karışıyorsun? Sen yapma. Tabii Alman ısrar eder. Bütün Müslümanlar yapıyor, ben de yapayım. O da bir koyun alır. Evinin bahçesinde kesmeye niyetlenir. Önünde önlük, elinde bıçak. Beceremez. Hanımı der ki ben sana söylemedim mi? Sen bu işi yapamazsın. Git bir Müslümana sor. Bu işi bitirsin. Almanın elinde bıçak. Camiye gelir. Her tarafı kan. Burada bir Müslüman var mı diye sorar. Namaz zamanı herhalde. Birkaç tane Müslüman caminin avlusunda oturmuşlar. Herkes yanındakini gösterir. En sonunda hocayı gösterirler. Derler ki Müslüman bu. Hoca der ki 2 rekat namaz kıldırdım diye Müslüman mı oldum? <laughs> Efendim ben iş yapıyorum diye rızkı konuşacak halde değilim, kusura bakmayın. <laughs> Muhakkak ki Allahu Teala hepimizin rızkını yaratırken verdi. Ama oturduğumuz yerde değil. Bunun için çalışmanız, çabalamanız, gayret etmeniz, maddi manevi gücünüzü birleştirmeniz ve bunun yanında da ona güvenmeniz gerekiyor. Biz hep çocuklarımız çalışsın, başarılı olsun deriz. Ama bir de İslami inanç olarak deriz ki ya bir hırka bir lokma bize yeter. Hayır efendim, niye bize bir hırka bir lokma yetsin? Geçen giydiğiniz gömleği mi giyiyorsunuz? Geçen giydiğiniz elbiseyi mi giyiyorsunuz? Demek ki bir sürü elbiseniz, bir sürü gömleğiniz var. Demek ki bir lokma, bir hırka meselesi yanlış. Bir defa onu bir tarafa bırakalım. Size bu lokmayı ve hırkayı veren Allah diyor ki ben kainatı sizler için yarattım. Kainatta neler var?
Hatta ayette çok affedersiniz, ben başından da söyledim, ben <laughs> rızkı konuşacak düzeyde değilim ama diyor ki yerde ve gökte de ne varsa sizler için yarattım. Normal bir kafayla bakarsanız gökte hiçbir şey yok. Ama düşünürseniz en güzel şey hava var. Olmadan olmaz. Su var, olmadan olmaz. Yerde ne var? Toprak var. Her şey oradan geliyor ve her şey oraya gidiyor. Demek ki Allah bizim için bütün nüveleri yaratmış. O halde bize çalışmak kalıyor. Çalışmak için de risk var. Ben işime başladığım zaman elimde hiçbir şey yoktu. Burada ne risk var? Hiçbir şey. Kaybedeceğim ne var? Hiçbir şey. O zaman başladım. Allah razı olsun, Ahmet Bey'in babası ona sermaye vermiş. Biraz da iş vermiş. Ama benim babam da yoktu. Benim babamın dediği şu: oğlum akıllıysa parayı ne yapsın? Oğlum aptalsa parayı ne yapsın? Demek ki akıllı adam para istemiyor, aptal adam da para istemiyor. Çünkü parayı idare edemeyecek. Ama Allah'ın size vermiş olduğu bir şey var. Muhakeme var. Çarpıyor, bölüyor, tartıyor, teraziye koyuyorsunuz, size uyan tarafı alıyorsunuz. Ve biz iş hayatımızda bunu yaptığımız gibi yaşantımızda da bunu yapıyoruz. Aile hayatımızda bunu yapıyoruz. Bize uygun olan şeyleri, toplumumuza uygun olan şeyleri, yapabildiğimiz şeyleri alıyoruz. İş nedir? Ben hep şunu düşündüm, yapabileceğim işlerde. Bu işte risk var mı? Evet, bu işte risk var. Bu işte borç var, para var, bir sürü olumsuz şeyler var benim gördüğüm. Ama ben şunu şöyle karar veriyorum. Diyordum ki ya bu işin altından ailemi, arkadaşlarımı, toplumu rahatsız etmeden kalkabilecek bir durumum var mı? Kendimi yokluyorum, mali durumuma bakıyorum, iş gücüme bakıyorum. Var. O zaman ben bu işte varım diyorum. Bu iş çok büyük ve benim üzerimden altından kalkamayacağım miktarda bir şeyse, ağırsa ben o işe teşebbüs etmiyorum. Orada rızkımın olduğunu bilemiyorum belki ama o riskin altına girmiyorum. Siz kişisel riski toplumsal rızka ölçtüğünüz zaman toplumu da kendinizi de riske sokmamış oluyorsunuz. İşte rızkınızı bu şekilde maddi olarak yorumladığınız gibi manevi olarak da değerlendiriyorsunuz. Tabii günün sonunda yaptığınız işleri daha iyi yapmak, daha iyi ileri pazarlara, daha pahalı pazarlara ulaştırmak da riski aldığınız şeyler. Hangi pazarda olursanız olun, hangi şeyi üretirseniz olun, üretin, müşterinin yerine kendinizi koymak durumundasınız. Nedir müşteri? Sizden parası karşılığında, emeği karşılığında bir şey alacak. Ekmek üretmiş olabilirsiniz, yemek üretmiş olabilirsiniz, elbise üretmiş, makine üretmiş, her neyse bir şey üretmiş olabilirsiniz. Sizin müşteriyle olan ilişkinizdeki mesele şu olmalı: verdiğiniz sözü zamanında tutmak, Verdiğiniz malın kaliteli olmasını sağlamak ve verdiğiniz maldan da teşekkür getirmek. Kar etmek başka bir şey. Ama en önemli şey teşekkür getirmek. Bazen birileri bana geliyor diyor ki abi çok teşekkür ederim, sizden bir elbise aldım, 10 senedir giyiyorum. Ben güle güle giy, teşekkür ederim ama diyorum keşke müşterilerim hepsi senin gibi olmasa. 10 seneden beri bir elbise alıyorsam ben kime ne satayım kardeşim? <laughs> Demek ki müşterinin devamlılığını sağlamak. Elbette ki o adam 10 seneden beri aynı ceketi giymiyor ama bir memnuniyet var. Bir ekmek satsanız, içinden bir sürü madde çıksa, o fırından başkası bir daha ekmek alır mı? Ama ekmeğiniz güzel, parası güzel, kalitesi güzel, güzel pişmiş ve temiz. Demek ki siz müşterinin istediği, yani paranın değeri kadar bir mal verdiniz, daha fazlasını da verdiniz, teşekkürü aldınız ve devamlılığı sağladınız. İş böyle bir şey. Evet, bunun altında risk var. Ama risk sadece olmasın diye işi düşünmek mümkün değil. Rızkın 9'u çalışmak, bir kısmı da risk ama riski de kabul etmek lazım. Ben iş hayatımda bir sürü işler yapıyorum. Tekstil yapıyorum, madencilikle uğraşıyorum, enerjiyle uğraşıyorum, tarımla uğraşıyorum. Bütün bunların birbirlerinden ayrı riskleri ve şeyleri var. Değişik pazarlaması var. Neden aynı iş değil sorusu da olabilir tabii de. Yani çok basit bir cevabı var. Yumurtaların hepsini bir sepete koymamak. Teşekkür ederim.